Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle yeni bir videoyla daha tekrar birlikteyiz. Bu videomuzun başlığı disakkaritler. Disakkaritler dediğimiz zaman arkadaşlar bunlar iki molekül monosakkaritin dehidrasyon sentezi ile bir araya gelmesi sonucunda oluşur. İki molekül monosakkarit dehidrasyon sentezi ile bir araya gelecek. Bir önceki videomuzda konuşmuştuk dehidrasyon sentezini arkadaşlar. Ne oluyordu? İki molekülümüz dehidrasyon sentezi ile bir araya gelirken bir molekül su açığa çıkıyor ve burada bir bağ kuruluyordu. Hatta bu bağın adının da burada glikozit bağı olduğunu da söyleyeceğiz. <clears throat> Dehidrasyon sentezi ile, hatta bunu da hemen yazalım buraya arkadaşlar. Dehidrasyon sentezi ile iki monosakkaritin arasına glikozit bağı kurulur. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Dehidrasyon sentezimiz ile iki monosakkaritimizin arasına ne kuracağız? Glikozit bağı kuracağız. Buna dikkat arkadaşlar. Tamam, anlaştık mı? Peki devam edecek olursak arkadaşlar. Burada bizim hangi disakkaritlerimizden bahsedeceğiz? Bu bahsedecek olduğumuz disakkaritlerimizden birincisi maltoz arkadaşlar. Arpa şekeri olarak da biz kendisini biliyoruz. Malt içeceklerinde kullanılan temel kaynaktan bahsediyoruz aslında burada. Burada maltoz nasıl oluşuyor? İki molekül glikoz dehidrasyon sentezi ile birleşiyor. Bir molekül maltoz oluşuyor. Bir molekül maltoz oluşurken bir molekülde ne açığa çıkacak? Su açığa çıkacak. Arkadaşlar unutmamamız gereken bir şey var burada. Disakkaritlerde arkadaşlar bizim N dediğimiz değerimiz daima nedir? 2'dir. Bu yüzden arkadaşlar daima bir tane su açığa çıkar. Yani siz üçüncü bir glikoz molekülünü bu dehidrasyon sentezine ekleyerek bir trisakkarit yaptığınızda olay artık disakkaritlikten çıkmış olacak. Bu yüzden arkadaşlar disakkaritlerde N dediğimiz değerin 2 olduğunu hiçbir zaman unutmayacağız. Maltoz dediğimiz bu bileşiğimiz arkadaşlar bir arpa şekeri olarak da tanımlanacak. 2. Bitkisel kaynaklı bir disakkarit olarak karşımıza çıkacak. Olayın tersine gerçekleşmesi ise nedir arkadaşlar? Hidroliz reaksiyonudur. Ve yine bu hidroliz reaksiyonu sırasında da bir molekül su tüketilir. Bir tane glikozit bağı kırılır diyebiliriz sevgili gençler. Peki ikinci disakkaritimize bakacak olursak ikinci disakkaritimiz arkadaşlar sükroz.
dediğimiz disakkaritimiz. Bu disakkarit arkadaşlar bizim karşımıza çay şekeri olarak da çıkacak. Peki nasıl üretiyoruz biz bunu gençler? Biz bunu bir molekül glikoz ile bir molekül fruktozu dehidrasyon tepkimesine sokacağız. Dehidrasyon tepkimesine soktuğumuzda bir molekül sükroz veya sakkaroz da diyebiliriz bunu arkadaşlar. Ve bir molekülde ne açığa çıkacak? Su açığa çıkacak. Olayın tersine gerçekleşmesi ise nedir diyeceğiz? Bir hidroliz reaksiyonudur. Biz bu sükroz molekülümüze baktığımız zaman sükroz molekülümüz çay şekeri olarak tanımlıyoruz demiştik. Ve bu sükroz molekülümüz yine bitkisel kaynaklı bir disakkarittir. Şimdi bakın arkadaşlar, monosakkaritlerde bunu yapmamıştık biz. Demiştik ki bunlar monosakkaritlerde işte bir hücrede bir monosakkaritin bulunması o hücrenin kökeni hakkında bize bilgi vermez. Çünkü hücre zarından bunlar kolaylıkla geçebilirler. Ama disakkaritler hücre zarından geçemez arkadaşlar. Bu yüzden siz bunları bir hücrenin içinde görüyorsanız bu o hücrenin kesinlikle işte bitkisel bir hücre olduğunu veya işte laktoz görüyorsanız bu hücrenin hayvansal bir hücre olduğunu bize ne yapacaktır? İfade edecektir. Üçüncü disakkaritimize bakacak olursak bu da laktoz arkadaşlar. Laktoz. Biz kendisini ne olarak da biliyoruz? Süt şekeri olarak da biliyoruz. Baktığımızda nasıl üretiyoruz bunu? Bir molekül glikoz, bir molekül galaktoz ile tepkimeye girecek, bir dehidrasyon tepkimesine girdi ve sonuçta bir molekül laktoz oluştu. Ve bir molekülde ne açığa çıkacak arkadaşım? Su açığa çıkacak. Olayın tersine gerçekleşmesinin ise ne olduğunu söylüyoruz biz her zaman. Hidroliz tepkimesi olduğunu söylüyoruz. Ve bu tepkime sonucunda oluşan laktoz moleküllerimiz, tekrar söyleyelim, neydi? Bu süt şekeri olarak tanımladığımız bir bileşik ve bu arkadaşımız hayvansal kaynaklı bir disakkarittir diyebiliriz arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken yerleri şöyle bir toparlayacak olursak. Bakın, bütün disakkaritlerimizin hepsinin yapısında glikoz molekülümüz ortak olarak bulunuyor arkadaşlar. Hepsinin yapısında ne gördük? Glikozu gördük ama diğerleri değişiyor. Mesela bir maltoz iki tane glikozdan oluşuyor ama bir sükroz bir glikoz ve bir fruktozdan oluşuyor. Buna dikkat edeceğiz. Tüm disakkaritlerimizde glikoz ortak olarak bulunur dedik. O zaman bunu bir yazalım hemen. Tüm disakkaritlerde glikoz ortak olarak bulunur.
Peki tüm disakkaritlerimiz için söyleyebileceğimiz tüm disakkaritlerde glikozit bağı bulunur. Şunu unutmayalım arkadaşlar, bu konuda da uyaralım isterseniz hepinizi. Glikozit bağı burada monosakkaritlerin arasında kurulur arkadaşlar. Bir monosakkaritin yapısında glikozit bağı bulunmaz. Glikozit bağı monosakkaritler arasında kurulabilen bir bağdır. Buna dikkat etmenizi sizlerden rica ediyorum. Peki şöyle baktığımızda disakkaritler ile ilgili söyleyebileceğimiz neler var? Uyarılarımızı tekrar etmek gerekirse unutmayın, bir disakkarit için N dediğimiz değer dehidrasyon sentezi ile üretildiği için N dediğimiz değer daima 2'dir. Mesela siz bir maltoz sentezlerken 2 tane glikoz kullandınız. Bu iki glikoza ek olarak bir tane daha glikoz eklerseniz bu artık maltoz olmaktan çıkacaktır. Lütfen buna dikkat etmenizi rica ediyorum. O yüzden bu N dediğimiz değerin 2 olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. İşte disakkarit sentezliyorsanız daima monosakkaritleri ne yapacaksınız? İkişer ikişer birleştireceksiniz. Üçüncüsünü veya dördüncüsünü bunların arasına peş peşe eklemeyeceksiniz. Gelin ne demek istediğimizi birkaç örnekle anlamaya çalışalım. Örneğimizin birincisi şu olsun. Desin ki bize 5 molekül glikoz kullanarak maltoz sentezlenirse A şıkkında bize desin ki kaç maltoz üretilir? B şıkkında da desin ki bize kaç su açığa çıkar? Evet, nasıl çözeceğiz bu sorumuza? Bakın arkadaşlar, burada uyarımızı dikkate alarak yapacağız. Unutmamamız gereken şey bizim ne yapmak? Bu glikozlarımızı ikişer ikişer birleştirmek. Bana 5 tane glikoz vermiş. Ben bu glikoz moleküllerimi çiziyorum buraya. 5 tane glikoz molekülümüzü çizdik. Bu birincisi, bu ikincisi, bu üçüncüsü, bu dördüncüsü, bu da beşincisi. Şimdi siz bunları ne yapacaksınız? Birleştireceksiniz. Şimdi bakın bu ikisini birleştirdim. Bu artık benim için bir ne oldu? Maltoz molekülü oldu. Ben bu ikisini de yine birleştirdim. Aralarına kurduğum bağın adı glikozit bağı. Bu da bir maltoz molekülü benim için. Peki diğerini arkadaşlar herhangi bir şeyle birleştiremeyeceğiz. Çünkü biz bunları ikişer ikişer birleştiriyoruz. Veya şöyle bir şey söz konusu değil bakın. Mesela bununla bunu birleştirdik. Bu o zaman artık bunların hepsini maltoz olmaktan çıkarır. O yüzden böyle bir bağlantı kurmamayı özenle dikkat etmemiz gerekiyor. Buna dikkat ederseniz soruları bu konuda kaçırmazsınız. Peki bu soruyu ben sizler için çözdüm. Şimdi bir sonraki soruyu ise yorumlarda cevabınızı sizin vermeniz için yazıyorum. Bakalım kimler bu soruya doğru cevap verecek? Cevaplarınızı bekliyor olacağım. Evet, dese ki bize 17 molekül glikoz, 5 molekül fruktoz ve 3 molekül de Galaktoz kullanarak tüm disakkaritlerden maksimum sayıda sentezlenirse. A şıkkında bize hangisinden kaç tane sentezlenir diye sorsun. B şıkkında da kaç glikozit bağı kurulur diye bize sorsun. Unutmayın arkadaşlar, bu da bir ipucu olsun. Glikozit bağının sayısı daima açığa çıkan su sayısına eşittir. Cevaplarınızı yorumlarınızda bekliyor olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yine yorumlara eklemeyi unutmayın. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Vakit ayırdığınız için ve beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.